Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? İstanbul'a yeni dönen savcı Geliz daha ilk günden aldığı davanın ve aynı günde tanıştığı adamın hayatını değiştirecek günden habersizdir. Leyla Türkiyənin sarsılan bir cinayət faktının başına keçə. Türkiyənin ən sevilən haber sorucusunun, ki, Öztürk isə Leylanın bağlı olduğu Baş Savcı Turanın oğludur və eyni dava ilə yaxından irəgleməkdədir. kaderleri sürekli kesişen Kenan ve Leyla çekime karşı koyup soruşma yolundan beraber yürümek zorunda kalacaklar. <laughs>